Niye bunları eskort ediyorsunuz? Niye bize değil de onları eskort ediyorsunuz? Neden onları koruyorsunuz?
Niye, onlar Türk değil mi?
Hayır, biz Türk değil miyiz? Neden onları koruyorsunuz da bizi korumuyorsunuz yani? Neden? Biz insan değil miyiz de onları koruyorsunuz? Cevap veremiyorsunuz, değil mi? Neden onları koruyorsunuz? Korunmaya mı ihtiyaçları var onların? Biz insan değil miyiz? Neden bunlar korunuyor yani? Cevap veremiyorsunuz, değil mi? Halkın polisi olun ya. Halkın polisi olun ya. Halkı koruyun yani. Ne var ki bunda?